Allah.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA yirmi üç yaşında. Tarihi, kültürel ve sosyal değerlerimizi ayakta tutmaya çalışan TİKA, dünyanın dört bir yerinde yaşayan soydaşlarımızı yalnız bırakmıyor.
bin dokuz yüz doksan iki yılında Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulan TİKA, dünyanın önemli yardım kuruluşlarından biri. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Türk Cumhuriyetlerinin yeniden yapılanma, uyum ve kalkınma ihtiyaçlarına cevap vermek amacıyla kurulan TİKA, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Balkanlara, Kafkasya'dan Latin Amerika'ya, Pasifik'e uzanan önemli çalışmalara imza atıyor. Eğitim, sağlık, restorasyon, tarımsal kalkınma, maliye, turizm, sanayi alanında birçok proje ve faaliyeti gerçekleştiren kuruluş, yüzü aşkın ülkede Türkiye'yi, Türk kültürünü ve tarihini yaşatmak adına insanlığa hizmetlerini sürdürmeye devam ediyor.